Merhabalar. Lezzet İzleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün gül böreği yapıyoruz. Ispanaklı gül böreği. Yüksek ateşte yarım ay şeklinde doğramış olduğumuz soğanları iyice kavuruyoruz. Yıkamış ve kurutmuş olduğumuz ıspanaklarımızı ekliyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Ispanaklarımızı kurutalım ki hiç su olmasın. Az sonra tavanın dibinde göreceksiniz, bakın hiç su yok. Bunun sebebi ıspanakları yıkadım ve kuruttum. Bu çok önemli. Siz de aynısını yapın. Pul biber ve kırmızı toz biber ekledim. Hızlı çevirdim ve altını kapattım. Evet, lorumuzu ekliyoruz. Burada ilk sıcaklığı çıktı. Biraz bekletiyoruz ve lorumuzu ekliyoruz. Daha sonra kaşar peynirimizi ekliyoruz. Miktarları açıklama kısmında olacak. Evet, 2 adet yumurtamızın sarısını aldık. 4 adet yumurtamız var. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, sade soda ve 1 adet kabartma tozu. Sosumuzu çırpıyoruz güzelce. Yufkalarımızı yarım ay şeklinde kesiyoruz. Dilerseniz bunu üçgen şeklinde de yapabilirsiniz. Bana göre bu pratik bir yöntem. Çabucak çıkıyor. Sosumuzu yarım ay olan yufkamızın arasına sürüyoruz ve geniş olan kısma iç harçtan koyuyoruz. Önce rulo yapıyoruz. Daha sonra da kendi etrafına döndürerek gül şeklini veriyoruz. Bu böreğimizi akşamdan yaptım ben. Sabaha misafirim vardı. Dolapta beklettim. Mükemmel oldu. Siz de aynı şekilde yapın. Önceden yapın. 2-3 saat bu tür yufka böreklerinde bekletirseniz sonuç daha mükemmel olacaktır. Kalan sosumuzun içerisine biraz süt ekliyoruz. Biraz sıvı yağ ekliyoruz. Evet, 2 adet yumurtamızı da içine gönderiyoruz. Çırpıyoruz güzelce. Kalan sosu komple her tarafında sürüyoruz. Streçleyip dolaba atıyoruz. Dolaptan çıkardıktan sonra üzerine susam ve çörek otu döküyoruz. Önceden fırınımızı 170 veya 180 derece ısıtıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi videoda göndermeden önce çörek otunu da atmadan önce böreklerimizin malum sosu dibine doğru aktığı için o börekleri ters düz ediyoruz ki daha artık aşağıya inen sos tekrar öbür tarafı kuruyan kısmını aksın ki dengelensin. Çok güzel bir börek oldu. Afiyet olsun. Deneyin arkadaşlar. Hoşça kalın.